dört bin yedi yüz altmış sayılı Özel Tüketim Vergisi, Ö T V, Kanunu Analizi. Birinci Giriş ve Amaç. Özel Tüketim Vergisi Kanunu, belirli malların ilk iktisabı, ithalatı veya teslimi üzerinden bir defaya mahsus olmak üzere alınan bir tüketim vergisidir. Bu analiz, kanunun temel yapısını, verginin konusunu, mükellefleri, istisnalarını, vergi matrahını, oranlarını ve idari hükümlerini özetlemeyi amaçlamaktadır. İkinci kanunun önemli yönleri. iki bir Verginin konusu ve tek seferlik uygulama, madde bir. Ö T V, kanuna ekli, bir, iki, üç ve dört sayılı listelerde yer alan mallar üzerinden alınır. En önemli ilke, vergi, bir defaya mahsus olmak üzere uygulanır. Bu, ürünün yaşam döngüsünde yalnızca belirli bir aşamada vergilendirileceği anlamına gelir. Verginin doğduğu durumlar listeler bazında farklılaşır. bir. Sayılı liste, ithalatçılar veya rafineriler dahil imalatçılar tarafından teslimi. iki. Sayılı liste, kayıt ve tescile tabi olan malların ilk iktisabı. Kayıt ve tescile tabi olmayanlar ile, üç ve dört sayılı listelerdeki malların ithalatı veya imal inşa edenler tarafından teslimi. bir, üç ve dört sayılı listeler ile, iki sayılı listedeki kayıt ve tescile tabi olmayan mallar, Ö T V uygulanmadan önce müzayede yoluyla satışı. Listelerdeki mallar, Türk Gümrük Tarife Cetveli'ndeki eşyalardır. Maliye Bakanlığı, tarife numaraları ve tanımlarındaki değişiklikleri açıklamaya yetkilidir. iki iki Temel tanımlar. Madde iki, kanunun uygulanmasında önemli bazı tanımlar şunlardır. İthalat, malların Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi'ne girişi. İlk iktisap, iki, sayılı listedeki kayıt ve tescil edilmemiş malların kullanılmak üzere ithali, motorlu araç ticareti yapanlardan iktisabı, kullanmaya başlanması, aktife alınması veya adlarına kayıt ve tescil ettirilmesi. Kayıt ve tescil, motorlu taşıtların trafik, belediye, Liman ve Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü sicillerine kaydı. Motorlu araç ticareti yapanlar, iki, sayılı listedeki kayıt ve tescile tabi olanları imal, inşa veya ithal edenler ile yetkili bayi ve acenteler. Teslim, bir mal üzerindeki tasarruf hakkının alıcıya devredilmesi. Bazı durumlarda teslim sayılır, vergiye tabi malların imalat dışında kullanılması, sarfı, işletmeden çekilmesi veya personele verilmesi, mülkiyeti muhafaza kaydıyla satışlarda zilyetliğin devri.
iki üç Vergiyi doğuran olay, madde üç, vergiyi doğuran olay, malın teslimi veya ilk iktisabı anında gerçekleşir. Diğer durumlar. Mal tesliminden önce fatura düzenlenmesi halinde, fatura tutarıyla sınırlı olmak üzere belgenin düzenlendiği an. Kısım kısım teslimlerde her kısmın teslimi. Komisyoncu veya konsinyasyon satışlarında malın alıcıya veya işletmeye teslimi. İthalatta, gümrük kanununa göre gümrük yükümlülüğünün doğması veya gümrük beyannamesinin tescili. Kaçakçılıkla mücadele kanunu uyarınca el konulan veya tasfiyelik hale gelen ve zorunlu standartlara uymayan, bir. Sayılı liste mallarının rafinerilere tesliminde vergiyi doğuran olay, rafinerilerin tesliminde gerçekleşir. iki dört Mükellefiyet ve sorumluluk, madde dört. Mükellef bir, üç ve dört, sayılı listelerdeki mallar ile, iki, sayılı listedeki kayıt ve tescile tabi olmayanları imal, inşa veya ithal edenler ve müzayede yoluyla satanlar. iki. Sayılı listedeki kayıt ve tescile tabi olanlar için, motorlu araç ticareti yapanlar, kullanmak üzere ithal edenler veya müzayede yoluyla satanlar. Vergi sorumlusu, Maliye Bakanlığı, vergi alacağını güvence altına almak için vergiye tabi işlemlere taraf olanları sorumlu tutabilir. Belgesiz mal bulundurma, belgesiz mal bulundurulduğunun tespiti halinde, on gün içinde alış belgesi ibraz edilemezse, emsal bedel üzerinden Ö T V tarh edilir ve vergi ziyanı cezası uygulanır. iki beş İstisnalar, madde beş, altı, yedi, yedi A, Kanun, belirli durumlarda Ö T V'den istisna sağlar. İhracat istisnası, madde beş, yurt dışındaki bir müşteriye yapılan ve Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi'nden çıkan mal teslimleri. üç ve dört, sayılı listelerdeki malların gümrüksüz satış mağazalarına teslimi istisnadır. İhraç edilen veya gümrüksüz satış mağazalarına teslim edilen malların alış faturalarında gösterilen Ö T V, ihracatçıya veya mağazalara mal teslim edenlere iade edilir. Diplomatik istisna, madde altı, karşılıklı olmak kaydıyla yabancı diplomatik temsilcilikler, konsolosluklar, uluslararası kuruluşlar ve mensuplarının kendi ihtiyaçları için ilk iktisap, ithal veya teslimleri. Diğer istisnalar, madde yedi, bir, sayılı liste malları, milli savunma, jandarma, sahil güvenlik, M İ T ihtiyaçları için yapılan teslimler, petrol arama ve istihsal faaliyetlerinde kullanılan malların teslimi, tasfiyelik hale gelen malların afet ve olağanüstü durumlarda kamu idarelerine bedelsiz teslimi. iki. Sayılı liste malları, engelli araçları, belirli tip numaralarındaki motorlu araçların, engellilik oranı yüzde doksan veya daha fazla olanlar tarafından, belli bedel sınırları içinde, veya engelliliğine uygun özel tertibat yaptıranlar tarafından on yılda bir defaya mahsus olmak üzere ilk iktisabı.
Diğer, iki, sayılı liste malları, Türk Hava Kurumu, Cumhurbaşkanlığı Merkez Teşkilatı, petrol arama faaliyetinde kullanılmak üzere ilk iktisap edilen uçak, helikopter, kamyon, iş makinesi gibi mallar. Milli Savunma, İçişleri, Savunma Sanayi ve MİT Başkanlığı tarafından milli savunma ve iç güvenlik ihtiyaçlarında kullanılmak üzere ilk iktisap edilen yerli katkı oranı en az yüzde kırk olan araçlar. dört. Sayılı liste malları, Milli Savunma, Adalet, Jandarma, Sahil Güvenlik, MİT, Savunma Sanayi, Emniyet ve Gümrükler Muhafaza Genel Müdürlüklerine teslim veya ithali, genel ve katma bütçeli dairelere bedelsiz teslim veya ithali. Gümrük Kanunu kapsamında gümrük vergisinden muaf veya müstesna olan eşyanın ithali. Transit, gümrük antrepo, dahilde işleme rejimlerine tabi tutulan mallar. üç bin yedi yüz on üç sayılı Terörle Mücadele Kanunu kapsamında hayatını kaybedenlerin yakınları tarafından, iki, sayılı listedeki belirli araçların bir defaya mahsus olmak üzere ilk iktisabı. Sınır kapıları yakıt istisnası, madde yedi A, belirli tip numaralı akaryakıtın, Cumhurbaşkanınca belirlenen sınır kapılarında, yurt dışına çıkarılacak eşyayı taşıyan kamyon, çekici ve soğutucu ünitesine sahip yarı römorkların standart yakıt depolarına, aşmamak kaydıyla, yalnızca yurt dışına çıkışlarında teslimi vergiden müstesnadır. iki altı Verginin tecili ve iadesi, madde sekiz, dokuz, dokuz A. Tecil, erteleme, bir, sayılı listenin, B, cetvelindeki malların, bir, sayılı listeye dahil olmayan malların imalinde kullanılmak üzere tesliminde Ö T V'nin Cumhurbaşkanınca belirlenen kısmı teminat alınarak tecil edilir. Malların on iki ay içinde belirtilen amaçla kullanılması halinde vergi terkin edilir. İhraç edilmek şartıyla ihracatçılara teslim edilen mallara ait Ö T V, mükellef tarafından ihracatçıdan tahsil edilmemesi şartıyla tecil olunur. Malların üç ay içinde ihraç edilmesi halinde tecil edilen vergi terkin edilir. Mücbir sebep halinde ek süre verilebilir. üç. Sayılı listedeki mallarda vergiyi, teminat karşılığı tüketiciye teslimine kadar tecil ettirmeye Cumhurbaşkanı yetkilidir. Vergi indirimi iadesi, madde dokuz, dokuz A, Ö T V'ye tabi malların, yer aldığı listedeki başka bir malın imalinde kullanılması halinde ödenen vergi, ödenecek vergiden indirilir. iki. Sayılı listedeki araçların imalinde kullanılan, dört. Sayılı listedeki malların Ö T V'si, iki. Sayılı listedeki malların imalatçısına iade edilir. iki yedi Verginin matrahı, oranı veya tutarı, madde on bir, on iki. Vergileme ölçüleri ve matrah, madde on bir, bir, sayılı listedeki mallar için maktu vergi tutarları kilogram, litre, metreküp, adet ve B birimlerle uygulanabilir.
üç. Sayılı listenin, A. Cetvelindeki alkollü içkiler için alkol derecesi veya litresi, B. Cetvelindeki tütün mamulleri için sigara makaron adedi veya gramı itibarıyla asgari maktu ve maktu vergi tutarları uygulanır. iki, üç, B. Cetvelindekiler hariç ve dört. Sayılı listelerdeki mallar için verginin matrahı, hesaplanacak Ö T V hariç katma değer vergisi matrahını oluşturan unsurlardır. üç. Sayılı listenin, B. Cetvelindeki tütün mamulleri için matrah, nihai tüketicilere perakende satış fiyatıdır. üç. Sayılı listenin, A. Cetvelindeki mallar için asgari maktu vergi tutarından az olmamak üzere nispi vergi uygulanır. B. Cetvelindeki mallar için maktu vergi ile birlikte, asgari maktu vergi tutarından az olmamak üzere nispi vergi uygulanır. Oran veya tutar. Madde on iki, Ö T V, listelerde yazılı malların karşılarında gösterilen tutar ve veya oranlarda alınır. iki. Sayılı listedeki mallar için önemli bir hüküm. Alınacak vergi, mükellefin alış bedeli ile her halükarda imalatçının satış bedeli veya ithalatta hesaplanan katma değer vergisi matrahı üzerinden hesaplanan vergi tutarından az olamaz. Cumhurbaşkanının yetkileri bir. Sayılı listedeki maktu vergi tutarlarını beş katına kadar artırmaya, sıfıra kadar indirmeye. üç. Sayılı listedeki oranları sıfıra kadar indirmeye, A. Cetveli için dört katına, B. Cetveli için yarısına kadar artırmaya, asgari maktu vergiyi, A. Cetveli için iki katına, B. Cetveli için üç katına kadar artırmaya. iki. Sayılı listedeki oranları ve matrah alt üst sınırlarını üç katına kadar artırmaya, sıfıra kadar indirmeye, motor gücü, silindir hacmi, menzil, batarya kapasitesi, emisyon türü ve B özelliklere göre farklı oranlar belirlemeye. dört. Sayılı listedeki oranları sıfıra kadar indirmeye, bazı mallar için elliye, diğerleri için yirmi beşe kadar artırmaya. üç ve bir. Sayılı listedeki maktu ve asgari maktu vergi tutarları, Ocak ve Temmuz aylarında, TÜİK tarafından ilan edilen üretici fiyat endeksinde son altı ayda meydana gelen değişim oranında yeniden belirlenmiş sayılır. Cumhurbaşkanı, bu artışların uygulanmamasına karar verebilir. iki sekiz Müteselsil sorumluluk ve ceza uygulaması, madde on üç. Ham petrolün fason rafinasyonu sonucu elde edilen, bir. Sayılı liste mallarında, ham petrolü ithal edenle rafineri şirketi müteselsilen sorumludur. bir. Sayılı listedeki malları daha yüksek vergiye tabi bir mal olarak kullanan veya satanlar adına vergi ziya cezası uygulanır. iki. Sayılı listedeki malların ilk iktisabı, teslimi veya ithali işlemlerini yapanlar, gümrük memurları, tescil memurları, motorlu araç ticareti yapanlar, icra memurları, Ö T V'nin ödendiğini gösteren belgeleri aramak zorundadır. Aksi takdirde, ziya uğratılan vergi, vergi cezası ve gecikme faizinden mükellefle birlikte müteselsilen sorumludurlar.
Ulusal markeri bulunmayan veya standartlara uygun olmayan, bir. Sayılı listedeki Ö T V'ye tabi malları bulunduranlar adına resen Ö T V tarh edilir ve vergi ziya cezası uygulanır. Özel etiketi veya işareti olmayan, üç. Sayılı listedeki Ö T V'ye tabi malları bulunduranlar adına resen Ö T V tarh edilir ve vergi ziya cezası uygulanır. iki dokuz Verginin beyanı, tarhı ve ödenmesi, madde on dört. Ö T V, mükelleflerin yazılı beyanları üzerine tarh olunur. Vergilendirme dönemi bir. Sayılı listedeki mallar için her ayın ilk ve ikinci on beş günlük dönemleri. üç ve dört, sayılı listeler ile, iki, sayılı listedeki kayıt ve tescile tabi olmayanlar için birer aylık dönemler. Beyanname verme süresi bir, sayılı liste için vergilendirme dönemini izleyen onuncu günü. Diğer mallar için vergilendirme dönemini izleyen ayın on beşinci günü akşamına kadar. Ödeme süresi, beyanname verme süresi içinde. iki. Sayılı listedeki kayıt ve tescile tabi mallar, beyanname, ilk iktisap ile ilgili işlemlerin tamamlanmasından önce, bu işlemlerin yapıldığı yer vergi dairesine verilir ve vergi aynı günde ödenir. İthalatta, vergi gümrük idaresince hesaplanır ve ithalat vergileriyle aynı zamanda ödenir. Cumhurbaşkanı, bir. Sayılı listedeki mallar için vergilendirme dönemini, beyanname verme ve ödeme süresini belirlemeye, vergilendirmeyi ithal aşamasında gümrük idaresine yaptırmaya yetkilidir. iki on Verginin belgelerde gösterilmesi ve değişiklikler, madde on beş. Mükellefler Ö T V'yi satış belgelerinde ayrıca göstermek zorundadır. Haksız yere veya fazladan vergi gösterenler, bu vergiyi beyan ve ödemekle yükümlüdür. Matrahta değişiklik veya yersiz fazla vergi hesaplanması durumunda düzeltme, mahsup veya iade talebi yapılabilir. iki. Sayılı listedeki istisnalar sonrası durum, veraset hariç, istisnadan yararlananlar dışındakilerce iktisap edilen istisnalı kayıt ve tescile tabi mallarda, ilk iktisaptaki matrah üzerinden, kayıt ve tescil tarihindeki oranla Ö T V alınır. Ancak beş yıldan fazla kullanılmışsa bu hüküm uygulanmaz. iki. Sayılı listedeki kayıt ve tescile tabi malların, ilk iktisaptan itibaren beş yıl içinde farklı bir tarife pozisyonuna dönüştürülmesi halinde, önceki vergi mahsup edilerek yeni vergi alınır. iki on bir Gümrük idarelerince alınan Ö T V'ye ilişkin hükümler, madde on altı. İthalde alınan Ö T V gümrük makbuzunda ayrıca gösterilir. İthalat vergileri teminata bağlanmış mallara ait Ö T V de aynı usule tabidir. Gümrükte eksik ödenen veya yanlışlıkla alınan Ö T V için gümrük kanunu esasları uygulanır. bir. Sayılı listedeki malların ithalinde, ödenecek Ö T V'ye karşılık teminat alınır. iki on iki Ö T V hasılatının paylaşımı, madde on yedi. üç. Sayılı listede yer alan mallar üzerinden tahsil edilen Ö T V hasılatından Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na yüzde yedi virgül dokuz oranında pay ayrılır.
dört bin yedi yüz otuz üç sayılı kanunun beşinci maddesindeki giderlerde kullanılmak üzere yüzde sıfır virgül iki oranında pay ayrılır. Cumhurbaşkanı, bu paylara ilişkin oranları sıfıra kadar indirmeye yetkilidir. iki on üç Yürürlükten kaldırılan hükümler, madde on sekiz, Kanun, yayımlanmasıyla birlikte Finansman Kanunu, Akaryakıt Tüketim Vergisi Kanunu ve Katma Değer Vergisi Kanunu'nun bazı maddeleri gibi çeşitli önceki vergi ve harç düzenlemelerini yürürlükten kaldırmıştır. Bu durum, Ö T V'nin Türk vergi sisteminde kapsamlı bir dönüşümü temsil ettiğini göstermektedir. Üçüncü sonuç. Özel Tüketim Vergisi Kanunu, Türk vergi sisteminde önemli bir yer tutan, belirli mal grupları üzerinden tek seferlik alınan bir tüketim vergisini düzenlemektedir. Kanun, verginin kapsamını, mükelleflerini, istisnalarını ve uygulama detaylarını net bir şekilde belirlemekte, özellikle motorlu taşıtlar, akaryakıt, alkollü içkiler ve tütün ürünleri gibi stratejik ve tüketimi düzenlenmek istenen ürünler üzerinde yoğunlaşmaktadır. Cumhurbaşkanına ve Maliye Bakanlığı'na verilen geniş yetkiler, ekonomik ve sosyal koşullara göre vergi oran ve tutarlarının esnek bir şekilde ayarlanabilmesine olanak tanımaktadır. Engelli araçlarına tanınan istisnalar gibi sosyal boyutları da içermekle birlikte, verginin genel amacı, devlet gelirlerini artırmak ve belirli mal ve hizmetlerin tüketimini yönlendirmektir. Kısa cevaplı sorular. bir Özel Tüketim Vergisi, Ö T V, nedir ve temel amacı nedir? iki. iki. Sayılı listedeki mallar için ilk iktisap tanımı kanunda nasıl açıklanmıştır? üç. Bir malın alıcıya fiilen teslim edilmemesine rağmen teslim sayılan hallere iki örnek veriniz. dört. Ö T V kanununa göre vergiyi doğuran olay hangi durumlarda gerçekleşir? iki Ana durumu belirtiniz. beş. Özel tüketim vergisinin mükellefi kimlerdir? I ve iki. Sayılı listeler özelinde açıklayınız. altı. İhracat istisnasından yararlanmanın temel şartları nelerdir? yedi. Engellilik oranı yüzde doksan veya daha fazla olan malul ve engelliler, Ö T V istisnasından faydalanarak araç alırken hangi temel kısıtlamalara tabidir? sekiz. Verginin tecili uygulamasının, I, sayılı listedeki mallar için nasıl işlediğini açıklayınız. dokuz. üç. Sayılı listenin, B, cetvelindeki mallar için Ö T V matrahı nasıl belirlenir ve vergi nasıl uygulanır? on. Gümrük idarelerince alınan özel tüketim vergisi ile ilgili kanunda hangi temel prensipler belirlenmiştir? Cevap anahtarı. bir. Özel tüketim vergisi, Ö T V, kanuna ekli listelerde yer alan belirli mal ve ürün grupları üzerinden bir defaya mahsus olmak üzere alınan dolaylı bir tüketim vergisidir. Temel amacı, lüks tüketim malları, zararlı ürünler veya çevresel etkileri olan ürünler üzerinden vergi toplamak ve bu tür tüketimi düzenlemektir.
iki Kanun'a göre, iki, sayılı listedeki mallar için ilk iktisap, Türkiye'de kayıt ve tescil edilmemiş malların kullanılmak üzere ithalini veya motorlu araç ticareti yapanlardan iktisabını ifade eder. Ayrıca, motorlu araç ticareti yapanlar tarafından kullanılmaya başlanması veya aktife alınması da ilk iktisap sayılır. üç Bir malın alıcıya fiilen teslim edilmemesine rağmen teslim sayılan hallere iki örnek, malın alıcı veya onun adına hareket edenlerin gösterdiği yere veya kişilere tevdi teslim hükmündedir. Ayrıca, vergiyet bir malların, vergiyet bir olan malların imali dışında herhangi bir suretle kullanılması, sarfı veya işletmeden çekilmesi de teslim sayılır. dört Vergiyi doğuran olay, genel olarak malın teslimi veya ilk iktisabı halinde malın teslimi ya da ilk iktisabı anında gerçekleşir. İthalatta ise dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu'na göre gümrük yükümlülüğünün doğması veya ithalat vergilerine tabi olmayan işlemlerde gümrük beyannamesinin tesciliyle vergiyi doğuran olay meydana gelir. beş Özel tüketim vergisinin mükellefleri, bir, üç ve dört sayılı listelerdeki mallar ile, iki sayılı listedeki kayıt ve tescile tabi olmayan malları imal, inşa veya ithal edenler ile bu malların müzayede yoluyla satışını gerçekleştirenlerdir. iki. Sayılı listedeki kayıt ve tescile tabi mallar için ise motorlu araç ticareti yapanlar, kullanmak üzere ithal edenler veya müzayede yoluyla satanlar mükelleftir. altı İhracat istisnasından yararlanmanın temel şartları, teslimin yurt dışındaki bir müşteriye yapılması ve teslim konusu malın Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi'nden çıkmış olmasıdır. Malların ihraç edilmeden önce yurt dışındaki alıcı adına hareket edenlere yurt içinde teslimi ihracat sayılmaz. yedi Engellilik oranı yüzde doksan veya daha fazla olan malul ve engelliler, belirli tip numaralarında yer alan ve bedeli belirli bir tutarı aşmayan araçları, motor silindir hacmi kısıtlamaları dahil, Ö T V istisnasından faydalanarak iktisap edebilirler. Bu istisna on yılda bir defaya mahsus olmak üzere uygulanır. sekiz Verginin tecili uygulaması, bir. Sayılı listenin, B, cetvelindeki mallar için, bu malların, bir. Sayılı listeye dahil olmayan malların imalinde kullanılmak üzere mükellefler tarafından tesliminde devreye girer. Bu durumda, tarh ve tahakkuk ettirilen Ö T V'nin belirlenecek kısmı teminat alınarak tecil edilir ve malların on iki ay içinde amacı doğrultusunda kullanılması halinde terkin edilir. dokuz. üç. Sayılı listenin, B, cetvelindeki mallar için Ö T V matrahı, bu malların nihai tüketicilere perakende satış fiyatıdır. Bu mallar için maktu vergi ile birlikte, asgari maktu vergi tutarına göre hesaplanacak vergi tutarından az olmamak üzere nispi vergi uygulanır.
on Gümrük idarelerince alınan Ö T V, gümrük makbuzunda ayrıca gösterilir ve ithalat vergileriyle aynı usul ve zamanda ödenir. İthalat vergileri teminata bağlanan mallara ait Ö T V de aynı usule tabi tutulur ve eksik veya fazla alınan vergiler hakkında gümrük kanunu esasları uygulanır. Terimler Sözlüğü. Asgari maktu vergi, nispi vergi hesaplansa dahi, ödenecek verginin altına düşemeyeceği en düşük maktu vergi tutarı. Bandrol usulü, özellikle tütün ve alkollü içkilerde verginin tahsilatını kolaylaştırmak için kullanılan, ürün ambalajına yapıştırılan güvenlik etiketi yöntemi. Diplomatik istisna, yabancı diplomatik temsilcilikler ve mensuplarına tanınan vergi muafiyeti. Engelli araç istisnası, malul ve engellilere belirli şartlar altında araç alımında uygulanan Ö T V muafiyeti. Gümrük tarife cetveli, tip numarası, malların uluslararası ticarette sınıflandırılması için kullanılan tarife pozisyonu ve istatistik kodu. İhracat istisnası, ihraç edilen malların özel tüketim vergisinden muaf tutulması. İlk iktisap, iki, sayılı listedeki kayıt ve tescil edilmemiş malların kullanılmak üzere ithali veya motorlu araç ticareti yapanlardan iktisabı. İthalat, verginin konusuna giren malların Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Bölgesi'ne girişi. Kayıt ve tescil, motorlu taşıtların ilgili sicillere, trafik, belediye, liman, sivil hava vasıtaları sicili, yapılan kaydı. Katma değer vergisi matrahı, katma değer vergisi hesaplanmasında esas alınan vergisiz tutar. Maktu vergi, malın birim miktarı, K B, litre, adet V B, üzerinden sabit bir tutar olarak alınan vergi. Motorlu araç ticareti yapanlar, iki, sayılı listedeki malları imal, inşa, ithal edenler ile yetkili bayi ve acenteler. Mücbir sebep, kişinin kontrolü dışında gerçekleşen, kaçınılmaz ve öngörülemez olaylar, doğal afetler, savaş ve b. Mükellef, özel tüketim vergisini ödemekle yükümlü olan kişi veya kurum. Nispi vergi, malın bedeli üzerinden belirli bir oran olarak, üzerinden alınan vergi. Özel tüketim vergisi, Ö T V, belirli mal ve ürün grupları üzerinden bir defaya mahsus olarak alınan dolaylı bir tüketim vergisi. Rücu hakkı, müteselsil sorumluluk nedeniyle başkasının borcunu ödemek zorunda kalan kişinin, asıl borçluya karşı bu tutarı talep etme hakkı. Teslim, bir mal üzerindeki tasarruf hakkının malik veya adına hareket edenlerce, alıcıya veya adına hareket edenlere devredilmesi. Ulusal marker, akaryakıt ürünlerinin kaçakçılığını önlemek amacıyla kullanılan ve ürünün yasal olduğunu gösteren kimyasal işaretleyici. Üretici fiyat endeksi, Ü F E, üretim sektöründe mal ve hizmet fiyatlarının genel seviyesindeki değişimi gösteren ekonomik gösterge.
Vergi sorumlusu, vergi alacağının güvenliğini sağlamak amacıyla verginin ödenmesinden sorumlu tutulan kişi veya kurum. Vergi ziyaı cezası, verginin zamanında tahakkuk etmemesi veya eksik tahakkuk etmesi durumunda uygulanan ceza. Verginin tecili, verginin tahakkuk ettirilmesine rağmen belirli şartlar altında ödeme süresinin ertelenmesi. Verginin telkin edilmesi, tecil edilen verginin, belirlenen şartlar yerine getirildiğinde, vergi borcu olmaktan çıkarılması. Vergiyi doğuran olay, verginin doğmasına neden olan hukuki işlem veya durum, mal teslimi, ilk iktisap, fatura düzenlenmesi ve b. Yeniden değerleme oranı, her yıl vergi usul kanunu hükümlerine göre belirlenen ve belirli vergi tutarlarının güncellenmesinde kullanılan oran.